Merhabalar. Sevgi Gülü isimli kitabımda on sekiz öykü var. Bunlardan bir tanesi Tanas isimli öykü. Şimdi sizlere onu okuyacağım. Keyifli dinlemeler diliyorum. Genç kadın gözlerini açmakla açmamak arasında tereddüt ederek nerede olduğunu anlamaya çalışıyordu. Uykulu uykulu da olsa zorla gözlerini açtı. Gecenin karanlığında evinde ve yatağında olduğunu anladı. Çok uzaklardan uğultulu köpek sesleri duyuluyordu. Gecenin efendileri onlardı. Beyni uyumamak, bedeni ise uyumak için direniyordu. Gittikçe geçmişe gidiyordu. Beyninin atladığı yaşlara yetişmekte zorluk çekiyordu. Anılar arasında bir an duraklar gibi oldu. Herhalde beş yaşlarında olmalıydı. Elinde o zamanın ölçüsüyle kocaman, şimdi düşündüğünde ise ortalama bir kalemden biraz büyük ve ince bir çubuk parçası vardı. Ve o çubuğu oynadığı köpek ile arasında işaret dili gibi kullanıyordu. Uzun, kirli beyaz renkli tüyleri olan, iri ama karnı hep boş gibi duran bu yaşlı kurt kırması Tanas isimli çoban köpeği, nedendir bilinmez kendisinden sonra dünyaya gelen ve oyun arkadaşı olan bu minik kıza gereğinden fazla müsamaha gösteriyor, ne yaparsa yapsın ona hiç kızmıyor, havlamıyordu. Cinsi bir Dalmaçyalı ya da Doberman olmayıp bir çoban köpeği ise de aslında beşinci kuşakta özgür gezen, hesapsız yaşayan, bulduğunu yiyen, bulamadığında aç kalan vahşi bir kurttu. Vahşi yanı genleri nedeniyle zaman zaman da olsa sürüyle birlikteyken ortaya çıkıp kendini gösteriyordu. O vakit ne yaşı, ne uysal oyun arkadaşına davranışı, ne sabırlı hali, ne de evci, evcilliği kalıyordu. Sürünün başındayken görevini hakkıyla yapıyor, özüne dönüyordu. Onun bu vahşi halinden habersiz, sırtında durmaya çalışan küçük kızın şakalarına ıslak burnu, şefkatle bakan gözleri ve sevgi dolu hırıltılarıyla eşlik ediyordu. Her ne kadar şimdi yanında yavruları yoksa da ona anneliğin kanatlarındaki yaldızları bırakmış, çocuğa karşı sabrı öğretmişlerdi. Küçük kız evden çağrılıncaya kadar atı zannettiği köpek ve dal parçasıyla oynardı. Onunla güreşir, kulaklarından yular gibi tutar, çeker, başını göğsüne sıkıştırır, yorgun ve yaşlı gözlerini parmaklarıyla açmaya çalışır, kuyruğunu tutup sallar, olmadık, akla gelmedik şeyler yapardı. Küçük kız Tanas ile olan bu güzel dostluğu yıllar sonra belki hiç hatırlamayacaktı.
Ta ki genç bir kadın olarak kadın doğum doktorunun kapısında bebeği olsun diye muayene sırasında bekliyorken geçen gün doktorunun yıllar önce hayvanlardan bir hastalık geçmiş size dediği, o yıllar öncesi aşısız köpekle olan aşırı samimiyetinin, mutluluğunun, dostluğunun bebek olmasına engel olduğunu anlattığı, meğerse şimdiki mutsuzluk sebebinin bu dostluk olduğunu işittiği zamanki şaşkın halini anımsayıncaya kadar. Aşısız olan bu güzel dost Tanas'la çocukken yakınlığı nedeniyle tedavi gerekiyor. Tedavi olmazsan çocuk sahibi ol- olman oldukça zor diye tekrarlamıştı yine bugün doktoru. Önceki yıllarda peş peşe yaptığı düşükleri düşündü. Belki yıllarca bu problemle uğraşacak, belki de o çok istediği çocuklara bu nedenle sahip olamayacaktı. Kim bilir? Yatağının sıcaklığında eşini uyandırmamaya çalışarak öbür tarafı usulca, sıkıntıyla, endişeyle ve oflayarak döndü. Uyumaya çalıştı ama beyni durmadan doktorun o söylediklerini tekrarlıyor ve bir taraftan da bu uzun gecede o güzel anıları, Tanaslı günleri sorguluyordu. Gecenin zifiri karanlığında uzaklarda bir yerlerden hala gecenin efendileri olan köpeklerin havlama sesi geliyordu. İyi günler diliyorum.